İzlememiş. Orada ördekler var, değil mi? Ördekler. Evet, gemi de var. Evet. Evet, gemi de var. Kuşlar da var. Kuşlar yukarıda. Biz aşağıda. Kuşlar yukarıda mı?
Asya beğendin mi?
Poşet atmışlar.
<coughs> Koşmak yok.
Baba poşet atmışlar oraya. Of ya.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de Eminönü'ne geldik. Durun, fotoğrafını çekeyim, hadi şöyle durun.
Hadi, hadi gel.
Şuraya dur, şuraya, şuraya dur.
Gel buraya.
<clears throat> Buraya bak, buraya bakın.
Tren.
Bana bakın Asya, bana bakacaksınız Asya. Asya buraya bak. Buraya bana bak Asya, bana. Asya. Bekle. Bana bakmıyor ki, başka yere bakıyor. Bana bak Asya.
Ben de bak babaya bak.
Bu telefona bak, telefona. Geç sen de geç, geçsene.
Baba denize gideceğim sen denize.
Denize gideceksin. Denize geçeceksin.
Baba trene binelim.
<clears throat>
Hadi. Ay, hadi bak Deniz. Hadi bak Deniz. Benim adım Deniz Asya. Onun adı da Deniz. Evet arkadaşlar, bugün Üsküdar vapuruna bindik. Böyle denizler var, çok güzel.
Denizler mi var?
Ben, ben yani.
Şimdi nereye gidiyoruz? Üsküdar'a gidiyoruz.
Evet.
Şu an neredeyiz?
Şu an neredeyiz?
Eminönü'ndeyiz şu an hala.
Eminönü'ndeyiz. Baba bu yavaşça gidiyor. Ay, orada bir şey gördüm.
Arkadaşlar.
Vapurumuz hareketlensin, çekmeye devam edeceğim. Evet, başlıyoruz Deniz.
Hazırım.
Başlıyoruz, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başlıyor. Denizde ayaklarını uzattı aşağıya doğru. Bas bak, şuraya bas. Heh. Oldu mu?
Arada olmuş ya oyu.
Bak el kol hareketi yapma, tamam mı? Telefon tam üstünde. Evet, gidiyoruz.
Evet sana bırak.
Arkadaşlar normalde Boğaz turları var. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat sürüyor. Biz Boğaz turuna binmedik. Neden? Çünkü kişi başı elli lira. Hiç gerek yok. E, maksat, maksat vapura binmek diyorsanız bence Kadıköy Üsküdar hatları var.
Evet.
E, Akbil'le basıyorsunuz. E, yaklaşık şu an yedi lira falan basıyor. Biz Mayıs ayındayız iki bin yirmi iki.
Baba kaç lira olduğunu da sen.
Ha, yedi lira falan basıyor. yedi T L'ye ister Üsküdar'a gidin ister Kadıköy'e gemiye binmiş oluyorsunuz. O da yaklaşık kırk beş dakika falan sürüyor. Yarım saat, kırk beş dakika. Bence yeterli. Böyle hesaplı bir şekilde gemiye binebilirsiniz.
Arkadaşlar.
Benden tavsiye.
Arkadaşlar bir, biz de birinci gün binmiştik işte bir gün. Bu da ikinci bindi. Aa köpük oldu yani. Değil mi baba? Baba.
Bir dakika. Kocaman gemi Deniz, gördün mü? Evet, şimdi bugün Üsküdar'a gidiyoruz. Oradan Kız Kulesi'ne geçeceğiz. Zaten Üsküdar iskelesine indiğiniz zaman Kız Kulesi yürüme mesafesine yaklaşık beş dakika yok.
Evet çok az.
İndiğiniz yerden de zaten Kız Kulesi'ni görebiliyorsunuz. Johnny Boy, Johnny Boy.
Johnny kalır, Johnny orada.
Asya nerede Asya? Ama önünü kapattın mı Asya'nın?
Johnny kalır, Johnny kalır. Where are you? Buraya, buraya, buraya. Düşüyor mu baba? Aa ekmeklere bak baba.
Martılar falan telefon alır gider baba.
<laughs> Baba, düşünsene telefonun ya denizin içine düştüyse atlar mısın yoksa korkudan eve gider.
Nasıl atlayayım? Atlasam ne olacak? Telefon düştü mü gitti.
Evet, ıslanır bozulur.
Sonra üşüyecek ya.
Baba deterjan dök.
Doğru doğru.
Deterjan dökmüşler buraya.
Nereye deterjan?
Bak.
Ne alakası var?
Bak. Deterjan dökmüşler köpük. Piril dökmüşler işte. Piril beş artı.
Bu.
Baba ben oraya oturmak
Geç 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 geç. Soğuklarını göster. Oraya geç. Burası üşüyecek. Çok esti.
Ben şey
Nerede ya da?
ben kamufle ediyorum.
Nerede?
Arkamda.
Boğaz nerede? Boğaz.
Artık krakerleri. Ne?
Karşıda görmüş olduğunuz Karaköy.
Duyamadım. Ben.
Gemilerin bulunduğu yerde.
Anne.
Bakar mısınız?
Anne. Anne. Anne.
Şuraya.
Saçımı basıyorsunuz biriniz.
Hadi bir daha yap. Hadi hadi. Hadi bir daha.
Ay bir daha. Ay bir daha. Ne yapalım? Bir var mı? Hadi herkes gidiyor. Ya.
He? Bilemedim. Ulaşam. Ya git şuraya otur, şuraya yürü. Mavi otur, maviye. Koş. Mavi otur, yürü.
Bir şey daha.
Kızım git, şuraya otur sen, ben buradayım. Evet arkadaşlar, vapurdan indik. Üsküdar iskelesine indikten sonra sağa döndüğünüz zaman yaklaşık bir kilometre sonra Kız Kulesi'nin karşısında oluyorsunuz. Çok basit. Üsküdar iskelesine vapurdan inin. Sağ tarafa dönün. Deniz kenarından sağdan, deniz kenarından bir kilometre sonra Üsküdar'da Kız Kulesi'nin karşısında oluyorsunuz. Bak zaten bu kalabalıkta bir muhtemel Kız Kulesi'ne doğru gidiyor. Bu sahil boyunca yürüyeceksiniz. Tam Kız Kulesi'nin karşısında oluyorsunuz. Bu sahil şeridini takip edin. Bakın şu karşıda gördüğünüz bir tane böyle deniz feneri gibi bir kule var. O kuleyi döner dönmez Kız Kulesi gözüküyor.
Balık
Burası Üsküdar Meydan. Üsküdar Meydan arkadaşlar burası.
Evet arkadaşlar, o deniz feneri gibi yer dediğim yere geldik. Burası baştan aşağı balıkçı dolu. Maşallah. Adam temizlemiş bak. Ya.
Bir de o tabii.
Burası yani sahil boyunca balıkçı dolu arkadaşlar. İsteyen canlı canlı gelip buradan balık alabilir. Kilosu otuz lira. Sardalya var genelde. Kilosu otuz T L.
Aa, dur. Oturalım.
Yürü Deniz yürü, geldik kızım yürü, az kaldı. Biraz yürü. Asya gel Asya. Gelsene kızım. Yoruldun mu Asya? Şşt. Yoruldun mu? Tamam hadi. Yoruldun mu?
Oturayım.
Bak kızım gemilere bak, gemilere. Bak abi yakaladı, gördün mü? Bak.
Geliyor balıkçı.
Evet arkadaşlar, Kız Kulesi'ne gelmiş bulunuyoruz. Bak ileride var, gel. Çocuk parkı da var. Gel Deniz, Deniz gel Deniz. Şöyle oturacak yerler var. Bakın. Böyle ister oturabilirsiniz. Bu şekilde. Biz şimdi bir şeyler aldık. Karşı tarafta oturup yiyeceğiz. Evet arkadaşlar. Kenara çekil, kenara çekil, kenara çek.